Ve 100 tane arkadaşlar malın belgesiz bulundurulduğu arkadaşlar ne oldu? Tespit edildi. İşte bu durumda soruyor, müfettiş soruyor. Bu 100 tanenin faturası var mı? Mükellef dedi ki yok dedi. İşte bu durumda belgesiz hizmet satın alındı ya da belgesiz mal bulundurulduğundan dolayı, belgesiz mal bulundurulmasından dolayı burada belgesiz mal alan kişiye bu mal alımından dolayı bir KDV durumu oluşmakta. Peki şimdi malı bu mu satmış? Mükellef mi? Değil. Burada bu malı satan bu olmadığı için, mükellef de olamayacağı için ne oluyor? İşte burada sorumlu olmuş oluyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu tespitten itibaren 10 günlük bir süre verilmekte arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu çıkabilir. Yanıltıcı soru gelir arkadaşlar. Kolektif şirket zirai faaliyetle uğraşır ve ortakları zirai kazanç elde eder. Yanlış. Katiyen. Yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Yanıltıcı olarak gelebilir. Aynı şekilde burada o komandite şirketler vardı ya, hatırlayın, paylı esamlı komandit şirketlerde. Oradaki komandite, komandite diyorduk hani sınırsız ortak. Bu komandite ortak da eğer paylı eshamlı komandit şirket zirai faaliyetle uğraşıyorsa bu da arkadaşlar ticari kazanç olacak. Zirai faaliyet değil. Bunun başlangıcı ne arkadaşlar? Şüpheli alacak. Önce bir şüpheli alacak olaraktan başlıyor. Sonra biz bunu değersiz alacak haline getiriyoruz. Tamam mı? Konumuzu bitirmek üzereyiz. Geldik. Yeni bir müessesemiz bulunmakta arkadaşlar. Bu da yeni bir müessese. Yerel ve küresel asgari tamamlayıcı kurumlar vergisi geldi. Yani yeni geldi bu arkadaşlar. Bu yazın geldi. Burada yeni, gerçekten de bundan sonra oldukça işler bence değişik olacak, karışık olacağını düşünüyorum. Bu şu demek, bizim az önce gösterdiğimiz 5. maddede gösterdiğimiz bazı istisnalar vardı. Bu istisnaların birçoğu, yani burada çok detaya girmek istemedim ama özet olaraktan şöyle bahsedeyim. Bazı istisnalar artık işlevsiz hale geliyor. Geldik bak, engelli araç istisnası %90 ve üzeri engelliler için belirli motor taşıtları ÖTV istisnası uygulanır. Çok güzel. Peki geldik ikinci yönteme. Şimdi bilanço usulünün şuradaki bilanço esasını demiştik ya. Şimdi geldik işletme esasına göre. İşletme hesabı esasına göre ticari kazanç bir hesap dönemi içerisinde elde edilen hasılat ve giderler arasında müsbet farktır. Bu çok daha basit. Böyle girit bir yöntem yok. Zaten işletme defteri de öyle ya arkadaşlar, bilirsiniz. Burada gelir olur, burada da gider olur. Gerçekten de böyle bir işe, yani fiziki olaraktan işletme defterleri bu şekildedir.
Buraya gelirleri yazarsın. Yani hasılatları yazıyorsun. Buraya da giderleri yazıyorsun. Arada ne kadar fark? 100 lira gelirin oldu. 50 lira da giderin oldu. 100'den 50'yi çıkardın mı 50 lira hasılatı, daha doğrusu kazancı buldun. Ticari kazanç. Al sana işletme hesabına göre ticari kazancın tespiti. Budur. İşletme hesabına göre ticari kazancı tespiti bu arkadaşlar.